Ev halkı. Alo ev halkı. Saliha, Sude, Polat. Allah'ım bu ev halkı nerede ya?
Baba bu sandım.
Alo ev halkı ne yapıyorsunuz ya? Hey. Bakalım. Bakalım bir gün internetsiz, telefonsuz, tabletsiz nasıl duruyorsunuz? İnternetin fişini de kapatıyorum. Bakalım nasıl duracaksınız. Hadi bakalım. Ne olacak bakalım. Hepsini kaldırıyorum. Salih'im senden de alıyorum. Ver telefonu. Evet. İnterneti kapatıyorum. Buradan da interneti kapattım.
Eğer görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
24 saat boyunca bakalım nasıl internetsiz durabileceksiniz. Hadi bakalım. Oturmaya devam edin. Teknolojiyi atıyorum, saklıyorum arkadaşlar. Kimse görmesin. Bakalım bizim evde internetsiz hayat nasıl? Televizyon bile yasak arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız?
Polat, bana bir bardak su getirebilir misin?
Sen kimsin ya?
Dalga mı geçiyorsun lan? Ben senin ablanım.
Allah Allah ya, benim bir ablam mı var?
Tabletin başından kafanı kaldırmıyorsun ki.
E sen de aynısın.
Ben de bunu alacağım.
Hayır, telefon yok Betül Hanım. Telefon yok.
Ben de bunu alacağım.
Telefon yok. Bugün sabaha kadar 24 saat boyunca internetsiz hayat geçiriyoruz. Telefonsuz, tamam mı?
Yıllardır böyle hasret kalmışım böyle oturmaya. Hepiniz sosyal medyadasınız.
Anne, senin de varlığın yokluğun belli değil ki.
Benim varlığım yokluğum neden belli etmiyor acaba? Siz başınızı tabletten kaldırmıyorsunuz. Ben de telefonu alıyorum böyle oynuyorum can sıkıntısında.
Şu an telefonsuz hayat nasıl? Aile bir araya geldi. Aile bir araya geldi. Ne düşünüyorsunuz? Polat sen ne düşünüyorsun?
Güzel.
Güzel mi? Güzelse o zaman tablet yok.
Ama ben duramıyorum.
Peki Betül'e soracağım. Betül sana bir daha
Sevdim, sevdim,
osurdun mu? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Osurdun mu? Tamam bir saniye. Sana dur gülme. Sana bundan ama giderim bak. Bundan sonra sana tablet telefon vermeyeceğim. Kabul mü? Kabul mü? Anlaştık mı?
sevdim, sevdim.
Vay canına!
Bir dakika.
O anlamaz ya çocuk.
Bir dakika. Tamam osurdun, sana diyeceğim. Bundan sonra sana telefonla tablet vermeyeceğim. Kabul mü?
Hanımefendi yaklaşık 6 aydır yan yana oturamıyoruz. Öyle mi?
Vallahi düşmanın gözü kör olsun. Hala temizleyemedi seni.
Hangi düşman?
Tuttuğum düşman, adamlarım. Allah'ım ya Rabbim ya. Yüzünü unutmuşuz ya. Şu koca burnunu ilk defa yakından görüyorum ha.
Nereye bakıyorsun?
Buraya bak ya. La ilahe illallah. Nereye bakıyorsun diyor ya.
Çocuklar, bugün nasıl geçti gününüz?
Baba ya VS'de az kaldı. Bana verir misin tableti?
İyi.
Tableti.
Hayır, tablet yok. Hayır.
Baba az kaldı ya. Son 15.
Tablet yok. Sen de pırt. Oraya geç, oraya geç, oraya geç. Herkes oturuyor. Tablet bugün yok. Bugün ailecek internetsiz ne yapabiliriz onu yapacağız, tamam mı? Mesela bu sizinle ne oyun oynayalım?
Saklambaç. Hayır.
Saklambaç.
Saklambaç.
Deve cüce oynayalım. Deve. Cüce. Deve.
Kalkamıyorum ha.
Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Salih gitti. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce.
Polat yandı.
Yo.
Yandı, sen deve dedin.
Polat çık. Polat çık.
Ay ya.
Yandı evet.
Polat çık.
Deve dedim, bu aşağıda durdu.
Hadi.
Cüce. Deve. Cüce deve.
Yandı annem.
Dizim ağrıyor, dizim ağrıyor, dizim düştüm daha terasta.
Yandın.
Tamam sen gittin. Cüce. <laughs> Betül kaybetti.
Kazandı.
Sude kazandı.
Yavaş.
Tabii ver bana.
Bakalım arkadaşlar şimdi Sudenaz ne yapıyor? Millet ev halkı nerede? Çıkartmıyor Sude, bakalım ne yapıyor? Sude ne yapıyorsun? Canımı sıkılıyor.
Evet.
Onlar ne?
Ya pomponlar işte ya.
Ne yapıyorsun pomponlarla?
Bunu boyadım, şimdi böyle sarkı. Tozlar çıktı işte ya.
Tamam, başka iş yapacak işin yok mu?
Yok.
Niye?
Yok.
Tam biraz televizyon izle. Gelin aşağı, aşağı gel bakalım. Aşağı gel. Arkadaşlar bakalım Salih ablanız ne yapıyor?
Yeter aldım ya.
Şşş, ne yapıyorsun ya?
İnterneti açıyorum.
Hayır, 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 hayır.
Aç ne olursun aç.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır dokunma. Dokunma.
İnternet yok, hayır. Hayır.
Ya yapamam hayır.
Hayranlarım merak ediyor.
Evet hayranlarım benden haber alamıyorlar. Hepsi perişan ağlıyorlar.
Kim aldı?
Hepsi ağlıyor.
Otur. Sude sen de buraya gel.
Kim aldı anne?
İnternet yok.
Kim aldı?
Buraya gel, buraya gel.
Kim aldı?
Ev halkı. Ne yapıyorsunuz ya? Çıldırdınız ya. Benim de hayranlarım var. Benim de kitlem var. Şu an hepsi yazmıştır. Canlı yayın açıyoruz Can abi, canlı yayın açıyoruz.
Ya şimdi meraktan ölmüşlerdir ya.
Şu an hepsi demiş ki canlı yayın açıyoruz. Şimdi oyun oynuyoruz. Bekleyin. Tamam.
Hadi ben ilk başta ben.
Önce ben koyayım.
Ya papa kazandı. Ben kazandım. Ben kazandım.
Baba ne yapıyorsun?
Telefona bak. Edit yapıyorum.
Wi-Fi açık mı?
Hayır, internet yok dedik.
Göster.
Tam ben edit yapıyorum.
Tamam, Wi-Fi'yi göster.
Tam da Wi-Fi açık olsa ne olur? Kendi internetim de yok. Bunda hat da takılı değil. Ben bunu edit yapıyorum. Aşağıdaki internet de kapalı. Edit yapıyorum. Yarınki YouTube videom için. Ben siz miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Terasa mı gideceğim dedi.
Evet.
Ne yapacağım teras?
Aldım evde.
Nasıl bunu aldın ya?
Hava alacağım diyor.
Tamam, ders çalışın, kitap okuyun, bir şeyler yapın. Kaç saattir internet kullanmıyorsunuz? 6 saat.
6 saat değil 7 saat falan galiba.
7 saat. 7 saattir internetsiniz. Tamam o zaman hadi. Beraber gidelim. Terasta. Hadi marş marş terasa. Betül sen ne yapıyorsun?
Terkim yok.
Tablet yok, yasak, hayır.
Benim terkim yok.
Tablet vermiyorum, hayır, yasak.
Terkim yok.
Terlik mi? Ha, terlik. Terlik yok, geç. Ama var ya yazın burada var ya.
Bak o da manzara var.
Yazın burada en son balkondan çıkan oyunu oynayacağız. Hatta burada ışık yok değil mi? Işık yanmıyor.
Var.
Ha var da iyi değil ki.
Oraya yansıyor değil mi?
Hayır, şurada da ışık var.
Burada ışık var mı? Yanıyor mu?
Burada da var da yanmıyor. Bunun içinden yanıyor herhalde. Tamam. Yazın burada balkondan en son çıkan oyunu oynarız. Anne
Zaten yazın tatile gitmiyor mu?
Baba. Baba baba.
Sinop'a gideceğiz.
Baba. Baba.
Evet. Annen ne yapıyor?
Atladım. Oğlum.
Arkadaşlar mısırımız patlıyor. Az dur, patlasın patlasın.
Ya gözümüze gelecek.
Dur dur hazırla onu.
Tamam.
Mısırlarımızı patlatıyor Salih.
Tamam, mısır patlıyor.
Çayımız da hazır.
Çok güzel. Çayım ağzıma gir ağzıma. Çayı yaptım, mısırı patlattım. Ondan sonra hamur börek açacağım.
Kapı kapanmıyor.
Mantı yapacağım, nohul yapacağım.
Nohut?
Börek yapacağım. Ondan sonra zıkkımlanacak, yayına geçecek. Ben de burada mutfakta bekleyeceğim.
Anne.
Bunları koyma ha.
Vallahi koyacağım, billahi koyacağım.
Saçmalama.
Yemin ki koyacağım.
Öyle bir yakından çekti.
<laughs> Mısır pişti tuz ister, benim canım çay ister.
Evet, mısırımızın reklamını yapayım. Mısırımın reklamını yapmak istiyorum.
Yalan konuşma, BİM'de satılıyor.
Simbatcım.
BİM'de satılıyor. BİM'den aldım ben onu.
Ya konuşma ya. Her lafa niye giriyorsun?
BİM'den aldım ben onu.
Ben onu bakkaldan aldım.
Sana mısır yok la.
Telefon almış. Telefon almış. Üçkağıtçıya bak. Telefon alsan ne olacak? İnternet yok ki içinde.
İnternet yok ya. Versene.
Olsun, hayır. Telefonla konuşmak da yasak.
Baba! Bence verme.
Ya o kadar da değil ya.
Evet, atın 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 atın. Atın.
Ay, nasıl da koruyor anasını. Anne diyor, anne diyor, anne yüreği. Bak ciğer ha, görüyor musun? Bak evladı annesi nasıl koruyor. Taş, taş, Erol Taş.
Ben atlayayım mı kızım? Betül ben atlayayım mı?
Aşağıda trambolin olsa atlardım bana.
Yani bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten internet yok ki evin içinde. Ne hissediyorum biliyor musun? Böyle bir boşluk hissediyorum üzerimde.
Ama çok, hayır bence çok eğlenmedik mi? Sude doğru söyle.
Böyle hayır, bir boşluk hissediyorum. Böyle ne bileyim böyle elim kaşınıyor, avucumun içi kaşınıyor. Ne bileyim böyle boks maçı yapmak istiyorum böyle.
Tamam da şu an çok eğlendik bence.
Çok eğlendik.
Betül eğleniyor musun?
Evet. Çok eğlendik. Çok, çok mutluyum.
Hadi saklambaç oynayalım. Tamam. Mısırımı çayımızı yedikten sonra saklambaç oynuyoruz.
Mısırımızı, çayımızı yedikten sonra. O zaman hadi o zaman horon yanmadı, kıstım kıstım.
Tamam mısır patladı, yandı ya, mısırın dibi yandı. Çayları getir.
Horon tepiyoruz.
Arkadaşlar bizim okul dansımız var.
Horon tepiyoruz hadi.
5 kere 5 5.
Ya.
Hadi o zaman horon tepiyoruz hadi.
Ben buradan atlıyorum.
Orhan arkadaşlar.
Ben en yüksek yer.
Bizde 1, 2, 3, 4, 1.
Ben en yüksek yer baba.
Abi bu mısırlar var ya, hadi gel büyük.
Arkadaşlar en yüksek yerden atlıyorum.
Büyük getireceğim, gel buraya.
Siz seçin.
Oğlum büyük elleri.
Haydi bismillah.
Salih, hadi şu mısırı getir de yiyek ya.
Sen de benim.
Kendi ellerimle besliyorum. Bakın ne kadar hayırlı bir eşim. Çok yani kendisini o kadar çok seviyorum ki yani.
Arkadaşlar.
Bakın. Bakın ellerimle besliyorum.
Arkadaşlar.
Gördünüz, dur sana.
Ver.
Arkadaşlar bu
Ver.
Bekle.
Saat 10 oldu arkadaşlar. Sabah kaçta başladık biz bu işe?
Bak ne zaman
8 saattir oynuyorum.
Tamam.
güzel güzel güzel.
Şimdi yedik, içtik, eğlendik, oynadık. En sonunda saklambaç oynayıp tabletleri geri vereceğim. Vermeyeceğim, pardon, yatağa gideceksiniz. Bugün yok, pardon. Bugün yok, artık internet yok.
Ama sana bir şey sorabilir miyim? Benim ödevlerim var.
Ödev var.
Ha.
Aa, neyse sayıyorum. Son tur yapıyoruz. 20'ye kadar sayıyorum, herkes saklansın.
Ama ödevim çok az.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Saklan. Saklan.
Saklansana.
20.
Baba.
Peki. Ses çıkar.
Ya.
Görmemiştim ki.
Gördüm seni.
Suda sobe.
Evet.
Gördüm seni.
Gel Polat'ı sobeleyelim. Polat sobeleyelim.
Kedi var orada.
Nerede kedi?
Nerede? Kedi nerede?
Bak kedi orada.
Burada.
Polat değil orada. Bak kedi var orada.
Burada seni. Burada.
Kedi nerede?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Kedi nerede?
Ya sen niye söyledin ya?
Hayır, o kedi vardı diye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Niye söylüyor?
Ulan, ulan.
Evet arkadaşlar, bir gün boyunca internetsiz evde nasıl yaşanır onları size yansıtmaya çalıştık. Gerçekten interneti kapattım arkadaşlar. Hala da kapalı. Hala da kapalı kalacak.
Kediye bak.
Saatimiz şu an kaç? 10.
Saat yok ki duvarda.
Saat şu an 10 arkadaşlar. Yatmaya gidecekler. Bugün internet yok. Hala vermeyeceğim ama biz videoyu kapatacağız.
Ben kız kediyi buldum.
Ama onlar yatacak arkadaşlar. Polat da dersini yapmadı.
Kız kediyi buldum.
Dersini yapacak. Dersini yapmadı mı?
Az çok az.
Çok az dersini yapmış. Yarıda kesti. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.